Türk Yıldızlar, Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'da düzenlenen Joy Awards törenine damga vurdu. Etkinliğe Tuba Büyüküstün, Hande Erçel, Afra Saraçoğlu, Fahriye Evcen, Burak Özçivit, Barış Arduç ve Özge Özpirinçci gibi isimler katıldı. Gecede Anthony Hopkins, Matthew McConaughey, Martin Lawrence, Amanda Seyfried, Andrea Bocelli ve Guy Ritchie gibi dünyaca ünlü isimler de yer aldı. Sinema, dizi, müzik ve spor dallarında 19 ödülün dağıtıldığı törende Matthew McConaughey yılın kişisi ödülüne layık görüldü. Tuba Büyüküstün sahneye çıkarak sinema dalında en iyi erkek oyuncu ödülünü takdim etti ve konuşmasına Arapça "Riyad'da ne güzel bir akşam" diyerek başladı. Büyüküstün, oyunculukla ilgili görüşlerini paylaşarak, harika bir oyuncunun izleyiciyi büyüleme ve unutulmaz performanslar sergileme yeteneğine sahip olduğunu ifade etti. Gecede Tarkan, görkemli sahne performansıyla büyük beğeni toplarken izleyenlerden tam not aldı. Joy Awards, her yıl Ocak ayında düzenlenen prestijli bir etkinlik olarak dikkat çekiyor.